Buna Konyalı Arap Mercan derler Efe. Cellatlıkta eşi menendi yoktur. Buna Deveci Mehmet. Bu Çolak Nebi. Bu Harmandalıoğlu Ahmet. Bu Kör Yusuf. Bu Sarı Ali. Bu Alaşehirli Musa. Bu da Kara Ali. Yedi dağda namı gezer. Gölgesinde yılan bile uyumaz. Hepsi de namlı yiğitlerdir. Bugüne dek Zeybekliğin şanına şan kattılar. Atları nice türkülerde çağrılır. Her biri bir tabura bedeldir. Yaktıkları konakların, döktükleri kanın, attıkları kurşun haddi hesabı yoktur. Şimdi de sana kızanlık etmek dilerler Efe. Buyurun can üstüne.
Bakın zeybekler. Ben de kızanlarımdan üç şey dilerim. Başta askere kurşun atmak yok. Hükümet malına da dokunulmayacak. Zira saçı bitmedik yetim hakkına el sürmüş oluruz. Başkasının namusuna el sürüp namımıza kara çalanın vay haline! Gerisi sizin bileceğiniz. Kalabalık gezmek kötülük getirir. İkiye ayrılacağız. Hacı, Çoban, Harmandalıoğlu, Alaşehirli, Kör Yusuf, Koca Mehmet, Arap Mercan benimle gelecek. Diğerlerinin efeliğini de Kara Ali yapacak. Şimdilik beraberiz, ayrılmayacağız. Ta ki namımız dokuz dağa şan olana kadar.
Ve böylece Çakıcı dokuz dağın efesi oldu.
Dokuz dağın efesi, titretiyor gür sesi, dağlara ün salıyor, dokuz dağın efesi, efesi, efelerin efesi, efesi, hey. Türk kanı var özünde, yalan yoktur sözünde, yüreği aslan gibi, dokuz dağın efesi, efesi, efelerin efesi.
Bağışla Efe, sana bir şey soracağım. Üzerinde bir hal var, günlerdir böylesin. Bir yol kendime sorayım dedim, çıkaramadım. Eskiden bir çift olsun söz ederdin, gayri tekmil sus pus oldun.
Acep Madran Dağı'ndaki yörük obası yerinde mi ki hacı?
Dilersen oralara bir uzanırız Efe. Hem kızanlar da iyi yoruldu. Az dinlenirler.
İyi olur hacı. Yolumuz düşmüşken Çakmar'a da uğrarız. Köylüler dardaymış.
Münasiptir Efe. İznin olursa ben yol hazırlığını göreyim. Yarına Madran'da oluruz.
Efe sen bilirsin ha, bizim Kemer Deresi köprü ister. Kasabaya gider gelirken köylü çok eziyet çekiyor. Hele suların çoğaldığı zaman tüm cehennem azabı. Allah rızası için bir çaresine bakıver.
Doğru söylersin muhtar. İyi akıl etmişsiniz. Velakin geç kalınmış. Varıp Hacı Ömer Ağa'ya benden selam edin. O da selamımı Ruşenzade'ye iletsin. İkisi birlik olup bir para koysunlar ortaya. Üstünü de ben tamamlarım. Kışa kadar köprünüz olur.
Allah senden razı olsun Efe.
Sağ olasın Efe.
Cenab-ı Hak sözünü geçkin, kılıcını keskin etsin Efe. Şanına şan katsın. Hele bir yolda camimize hizmet etsen, zelzeleden sonra girilecek yanı kalmadı. Tamirine topladığımız para da el vermiyor Efe.
Meraklanma. Onu da Hamza Bey yaptıracak. Sizin köyle alışverişi çoktur. Bugüne dek yaptığı kârla on cami yaptıracak kadar zenginledi. Varın gidin, Efe gelecek, bayram namazını bizim köyde kılacak deyin. Öte yanını o bilir.
Allah dizine can, ahiretine iman versin Efe.
Amin. Peki, peki. Şu sizin köyün kurt köylülerle olan mera meselesi neymiş?
Biz bir türlü üstesinden gelemedik. Gari sen bilin Efe.
Onu da hallederiz ya, erteye kalsın şimdi. Önce şu tahsildarınkine bakalım. Herifçioğlu korkusundan ölecek neredeyse. Ayasuluk tahsildarı sen misin lan?
Benim Efe. O Rıza kulum benim.
Sus lan, tövbe de! Bizim kitabımızda kul kelimesi gezmez. Anca Allah'a kul olur insan. Fakir fıkaraya eziyet edersin, acımazsın ha! Ne kadar para topladın yanına?
Üç yüz on yedi altın Efe. Buyur, ananın ak sütü gibi helal olsun. Hepsi burada.
Puh, Allah kahretsin! Ölen, devletin emanetini böyle kolaycacık nasıl teslim edersin? Devletten korkman Allah'tan da mı korkman peki? Göstermelik diye mi vermişler belindeki tabancayı sana ha? Arayın üstünü rezilin!
Yirmi altın çıktı Efe.
Kimin bu paralar?
Benim. Kendimin Efe.
Aylığın ne senin?
Dört mecidiye. Bir de yüzdeliğim var.
Kara dilli kafir, hırsız herif. Bu kadar aylıkla yirmi altın mı birikirmiş? Topladığın vergilerden çaldım desene!
Aman Efe.
Hele rezil bir de aman diler. Dilini yut! Vururum alimallah! Hükümet parasına el sürmek ha? Yüreğin nasıl titremez, elin nasıl varır çalma? Allah adamın elini yakmaz mı?